Haberde izledim, ne olmuş biliyor musunuz? Bir tane dünyaya bir tane araç gönderilmiş. Daha sonra da korkunç bir tane tuğlalar varmış gerçek dünyamızdaki gibi. Ama çok çok korkunç bir gezegen. Daha sonra orada yeşil bir şeyler görünmeye başlamış. Daha sonra birden görün bir gözünü açıp kapatmışlar. Yokmuş ya. Bir arkasına. Daha sonra şöyle bir tane el yapmış. Bakın. Şimdi görmüyorsunuz beni ya. Bak. Böyle yapmış. Daha sonra da arka kamera çalışmaya başlamış. Bir şey görünmemiş. Yine arkasından böyle böyle yapmış. İkincisinde bitmiş. Öyle arkadaşlar. Haberimiz bu kadar. Tamam mı?